Yerel SEO, bir işletmenin fiziksel konumuna dayalı olarak Google arama sonuçlarında daha üst sıralarda yer almasını sağlayan bir dijital pazarlama stratejisidir. Yerel SEO, işletmenin konumuna yakın olan potansiyel müşterilerin dikkatini çekmek ve işletmenin online varlığını artırmak için kullanılır. Google My Business, işletmenizin Google'daki listelenmesini sağlayan bir hizmettir. Adınız, adresiniz, telefon numaranız, işletme saatleriniz, web siteniz ve diğer bilgileri bu platformda paylaşabilirsiniz. Bu sayede müşterileriniz sizi Google haritalarda bulabilir ve işletmeniz hakkında daha fazla bilgi edinebilirler. İşletmenizin adı, adresi ve telefon numarası, NAP konsistansı, işletme listelemelerinde büyük önem taşır. Bu bilgilerin doğru ve tutarlı bir şekilde listelendiğinden emin olun. İşletmenizin çevrim içi incelemeleri, müşterilerinizin size olan güvenini artırır ve yerel SEO'da önemli bir rol oynar. İncelemeleri yanıtlamak, müşteri memnuniyetini artırmak için önemlidir. İşletmenizle ilgili yerel anahtar kelimeleri araştırın ve içeriklerinizi bu anahtar kelimeleri hedefleyecek şekilde optimize edin. Yerel etkinliklere katılarak işletmenizi tanıtabilir ve potansiyel müşterilerle tanışabilirsiniz. Ayrıca yerel basınla da etkileşim kurarak işletmenizin yerel medyada yer almasını sağlayabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı yerel anahtar kelimelerle optimize ederek yerel SEO'da önemli bir rol oynayabilirsiniz. Yerel SEO, işletmenizin online varlığını artırarak müşterilerin size ulaşmasını kolaylaştırır. Bu nedenle, işletmenizin yerel SEO stratejilerini doğru bir şekilde uygulaması, başarılı bir dijital pazarlama stratejisi için önemlidir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız bizi beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.